Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel güzel bir ayıcık yapacağız. Şimdi mesela mutfak bezi havlu olur. Ben mutfak bezini seçtim. Ve şimdi şu yerden başlayarak kıvırıyoruz. Şöyle. Sonra öbür taraftan kıvırıyoruz. Böyle. Sonra böyle yap. Böyle oturacak. Sonra böyle yapınca zaten iki tane havlu çıkıyormuş gibi. Sonra şu orta yerden bunu böyle kıvırıyoruz. Böyle bir şey çıkacak. Sonra kıvırdığımız yeri şuraya koyuyoruz. Şöyle göstereyim. Böyle alıyoruz ve buraya koyuyoruz. Böyle. Böyle olacak. Böyle çok güzel oldu. Sonra şöyle lastik toka falan, küçük tokalar falan olur. Ben küçük tokadan seçtim. Çünkü fark etmiyor. Şöyle olacak. Böyle. Şöyle dursun. Böyle olacak. Şu anda güzel görünüyor. Sonra şöyle lastik <coughs> lastik toka alarak şöyle üç kez bağlayalım elimizi. Bir. Lastik toka falan da olur. Bir, iki ve üç kez elimize bağladık ve şu iki yeri görüyorsunuz. Bunu bu, bu kadar şey yapalım. Şöyle birazcık daha aşağı indirelim. Daha böyle. Heh, tamam. Sonra bir tane daha o tokamızdan, toka gibi, gibi bir şey. Onu da aynısı gibi bir, iki ve şöyle üç. Onu da buraya bağladık. Bence hazır gibi. Şunu biraz bir tane daha şöyle bağlasak. Ha, tamam, üç olmamış arkadaşlar, yanlış yapmışım. Böyle güzel bir bebek oldu bence. Şunlar saçları, gözlerini yapmak isterseniz buraya iki tane göz ekleyebilirsiniz. Böyle elleri şöyle yapalım. Elleri, ayakları, bacakları ve şu da üstü olsun. Böyle kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.